Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomu bugün yaptığım işleri tanıtacağım gene. Göstereceğim. İlk öncelikle yeğenim
Merhaba.
Mehmet beni ziyarete gelmiş. Arkadaşlar şöyle buradan tavuklarımdan başlayarak tekrar kümesimi göstereyim bugünkü. Bugün yine follukların içini temizledim. Birkaç tanesini talaşını değiştirdim. Yumurtamız var. Bakın bir tane burada. Yumurtalarımızı topladık. Bu saatlerde tek tek yumurta çıkıyor. Bir tane de burada var. Şurada. Bir tane de bak burada var. İşte akşam üzeri olduğunda tek tek yumurtluyorlar kalanlar. Gerisi sabah en çok verim öğlene doğru 11 gibi 12 gibi arkadaşlar. Tavuklarımız banyo yapıyor. Şöyle. Bugün yine çardağımızdan uğraştık. Biraz parke attım. Şöyle yine göstereyim. Parkelerle uğraştık. Biraz daha yolumuzu açtık. Oraya araba park etsin diye. Dışarıda kalıyor. Araba garajımızı da hala yapamadık arkadaşlar. Bir türlü elimiz değmiyor. İşle uğraşıyoruz. İşimize gücümüze gidiyoruz. Akşam üzerleri anca bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bugün misafirlerimiz çok. Allah'a çok şükür. Misafirlerimiz gelmiş. Şöyle odun semaverimizde çaydanlığımızı göstereyim. Çay içeceğiz birazdan.
Böyle. Çayımız demlenmiş. Hazır içime. Birazdan içeceğiz. Evet arkadaşlar. Misafirlerimiz çok dedim. Şöyle yeğenlerim. Şu dediğim parayı, bu lastik ne diyeceksiniz şimdi? Paranın o yuvarlak kısmı var ya, orası. Bugün onu yaptım. Şöyle biraz duvar ördüm. Şöyle arkadaşlar. Amcamın oğlu silah sıkmaya gelmiş. Şöyle güzel oldu buraya. Para. Arka taraftan da dışa doğru çıkacağım içeriği. Şöyle göstereyim şurayı. Buraya tam şöyle bir ufak tabla gibi bir şey yapacağım. Ateş yanacak. Buradan böyle yukarıya doğru paramız yükselecek inşallah. Kış günleri yani ufak tefek yemeğimizi, içmemizi yapabilmek için böyle bir para yeri koydum. Hem de içeri ısınsın, üşümeyelim diye. Zoba kuramayacağımız bu şekilde para düşündüm arkadaşlar. Şöyle tekrardan. Dediğim gibi buralar kayalık. Tavuklarımız şen. Dediğim gibi size bu yaptığımız şeyleri burada aşama aşama beraber yapıyormuş gibi görüntüleyeceğim dedim. Bugünlük bu kadar olsun videomuz. Şöyle tavuklarımızı son kez görüntüleyelim. Klasik oluyor ama birkaç gün sonra yasaklar olduğunda inşallah burada bayağı iş yapacağız. Çimentomuzu, kumumuzu getirttirip bundan sonra işlerimizi biraz daha ufaltıp biraz daha geliştireceğiz. Şöyle yeğenim de herkese iyi akşamlar desin.
İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.